Ne yapıyorsun sen be?
Taksiye binmek için yağmurun altında bekliyorsun. Geri zekalı olan ben mi oluyorum? Binecek misin? Ne yaptın sen ya? Zoru başardın kızım. Vallahi tebrikler.
Anlamadım, elimde kaldı. Öderim.
Günlük yevmiyemi kim karşılayacak benim? Kaç gün sanayide yatacak belki bu araba?
Onu da öderim. Ne kazanıyorsun sanki? Gerçekten söyle, masrafı neyse ben halledeyim.
Kırıktı zaten.
Sen geri zekalısın gerçekten ya.
Hayal.
Hı.
Sana bir şey söylemem lazım.
Olur, dinliyorum. Korkutma beni, söyle ne oldu? Bizimle ilgili mi?
Bizimle ilgili değil de benimle ilgili, geçmişimle ilgili yani.
Yani adı üstünde geçmiş. Ben geçmişten konuşmayı sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum zaten ama ben gerekiyor.
Ne oldu? Ben gece hiç denize girmedim biliyor musun?
Gerçekten mi?
Hı.
Gel hadi buraya.